Merhabalar. Dulkadiroğlu Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde özel eğitim öğretmeni olarak çalışıyorum. İsmim Ali İmalı. B E P sorusuna cevap arayacağız. B E P nedir? B E P, yetersizlikten etkilenen çocukların eğitim ortamlarının ve alacağı eğitim plan programlarının çocuğun seviyesine, akademik anlamda, öz bakım anlamda seviyesine uygun hale getirilip çocuğa uygun ders, eğitim hizmetlerinin sağlanması noktasında alınan tedbirlerin bütününe B E P denir. Okullarda yetersizlikten etkilenmiş öğrenciler için B E P Geliştirme Birimi kurulur. B E P Geliştirme Birimi okul müdürünün veya okul müdürünün görevlendirdiği müdür yardımcısının başkanlığında sınıf öğretmeni, okul rehber öğretmeni, öğrencinin dersine giren alan öğretmenler, öğrenci velisi ve öğrenciden oluşur. Gerektiğinde rehberlik ve araştırma merkezlerinde kurulan özel eğitim ve değerlendirme kurulu üyelerinden birinin görüşlerine başvurulmak üzere B E P Geliştirme Birimine katılımı sağlanır. Bu birimin çalışma usul ve esasları okul yönetimlerince belirlenir. B E P Geliştirme Biriminin başlıca görevleri şunlardır. bir. B E P'in hazırlanması, uygulanması, değerlendirilmesi çalışmalarını koordine etmek. iki. Öğrencinin gelişim ve eğitim ihtiyaçları doğrultusunda B E P'inde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak. üç. Eğitim ortamlarının hazırlanmasında, eğitim materyallerinin geliştirilmesinde ve temininde okul idaresine ve öğretmenlere öneride bulunmak. dört. Tam zamanlı kaynaştırma ve bütünleştirme yoluyla eğitim gören öğrencilerin destek eğitim odalarından faydalanıp faydalanmayacağına karar verip, faydalanacaksa kaç saat süreyle eğitim göreceğine karar vermek. beş. İlkokullarda velinin yazılı talebi doğrultusunda öğrencilerin bir defaya mahsus sınıf tekrarı yapmasına karar vermek. altı. Farklı sebeplerle okula başlaması geciken, il ve ilçe özel eğitim hizmetleri kurulu kararı bulunan ilköğretim kademesindeki özel eğitim okulu ve özel eğitim sınıfındaki öğrencilerin yaş, gelişim ve eğitim performansına uygun kademedeki sınıflara yerleşmesine karar vermek. yedi. Özel eğitim sınıflarında kayıtlı olan öğrencilerden normal akranlarıyla birlikte eğitim alacağı dersleri ve ders saatlerini planlamak.